13. soruda eleman sayıları birbirine eşit olan A, B ve C kümeleri için A kesişim B kesişim C kümesinin eleman sayısı 1'e eşit. A kesişim B, A kesişim C ve B kesişim C kümelerinin eleman sayıları birbirine eşit olduğu biliniyor. Buna göre A birleşim B birleşim C kümesinin eleman sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şöyle Venn şemasını çizelim A, B ve C kümeleri için. A kesişim B kesişim C 1. A kesişim B, A kesişim C ve B kesişim C'nin eleman sayıları birbirine eşit. Demek ki şuralara A, A, A diyebiliriz. Geriye kalan kısımlar ise şu taralı kısımlar ise birbirine eşit olmak durumunda ki eleman sayıları birbirine eşit olsun. Yani buralara da B diyelim. Buralarda B olsun. Taralı olan bölgelerde B olsun. A birleşim B birleşim C kümesinin eleman sayısı bu durumda 3B artı 3A artı 1 olacaktır. O da 3 parantezinde A artı B artı 1'dir. Şuna K dersek şöyle bir sonuç 3K artı 1. Şıklara bakalım. Bu koşulu sağlayan 1 eksi 3'e bölünebilen hangi sayı var? C şıkkı 13'ten 1 çıkarsa 12, 3'e bölünürse 4. Cevap C şıkkıdır.